Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün miniş aldım. Bunu açacağız. Mesela bu çıkıyor bence. Ya da bu da çıkabilir. Ha, bunlardan üçü çıkacak arkadaşlar. Bugün minişlerle yapılmayacak şeyi yapacağız. Bakın arkadaşlar, şu en nadiriymiş. Şu nadir olanmış. Burada da nadir buymuş. Burada da nadir şu, şu ve şuymuş. Bunlar nadir değilmiş arkadaşlar. Yapılmayacak şeyleri yapıyoruz bugün. Açıyorum. Çok korkuyorum. Ay. Tövbe bismillah. Ama koy. <laughs> Şöyle düzelteyim. Açmıyorum. <laughs> Hangileri çıktı göremiyorum ben. Ben göremiyorum. Hangisi ha? Başka kaldı mı? Ay, oh. Nadir çıkmış. Şimdi yapılmayacak şeyleri yapalım. Arkadaşlar, aynanın karşısına geldim. Buna deneyeceğiz. Miniş şarkısını tersten söyleyeceğim. Miniş miniş miniş. Ay, yanlış oldu. Kinişan kinişan kinişler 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 kinişler. Biz zorlasak bile tutmaya o kendisi serbest bıraktırıyormuş ve miniş elimizden düşüyormuş. Kinişler kiniş. Şimdi bekleteceğim. Bekliyoruz. Şey oldu, kıpırdadı bu. Ama neyse arkadaşlar. Bunu yatağa yatıracağız. Ve tüküreceğiz. Şimdi oy bir şey getirdi, neyse. Allah'a getir kalır. Bu kadardı arkadaşlar. Yarın da.